Türkiye genelinde uygun fiyatlı et konseptiyle tanınan Ekrem Coşkun markası şimdi de dondurma sektörüne iddialı bir giriş yaptı. Ekrem Coşkun Dondurma ikinci şubesinde satışlara başladı.
Geçtiğimiz günlerde lezzet zincirine bir yenisini daha ekleyen Ekrem Coşkun, Emniyet Tost Şubesi'nde dondurma satışlarına başladı.
Ekrem Coşkun Döner Beyşehir Yolu Selçuklu Şubesi'nde yapılan tanıtımın ardından Emniyet Şubesi'nde de hizmete girdi. yüzde yetmiş üç oranında inek sütünden üretilen dondurmanın reçetesi alanında uzman bir akademisyene ait. Profesör Doktor Kemal Kaan Tekinşen bu özel formülün hem lezzet hem sağlık açısından öne çıktığını belirtti.
Bu ürünümüz hem kaliteli hem de halka hitap edebilecek niteliklere sahip. Aynı zamanda ekonomik bir ürün. Ekrem Bey'in dediği gibi kalite ise kalite, fiyatsa fiyat.
İlk etapta dört farklı çeşit olarak raflardaki yerini alan dondurma, vanilya, kakao, limon ve kavun aromalarıyla satışa sunuldu. Her damak tadına uygun alternatifler yaz sıcaklarında serin bir nefes almayı hedefliyor.
Dondurma ilk defa deniyorum. Daha önce tostunu, dönerini yedik. Hepsinden memnunuz. Devamını de bekliyoruz inşallah.
En güzel dondurma Ekrem Coşkun dondurma.
Çarşıda küçücük top on lira, on beş lira. E burada normal veriyorlar, memnun, iyi yani.